Şimdi arkadaşlar böyle bir tam sıraya girip de bir yandan alacağız, bir yandan çıkacağız. Merhume Mediha Aşkar adına ekmekler dağılıyor. Ee, ayrıyeten merhume Zeliha Özünür adına da tatlılar dağılıyor. Allah mekanlarını cennet eylesin. Bunların, bu ablaların ruhu için, bütün ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allah hayırlı
Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Geç kızım sen de arkalarda kaybol, kaybol. Arkamdaki kim? Ha, yumuşak vallahi ya Rabbim. Tatlılarınızı da alın. Poşet bir yerden bulursun. Biz burada poşet bulundursak bitiyor zaten. Bulunduruyor ama bitiyor yani. Gelin arkadaşlar, gelin. Gelin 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 arkadaşlar, gelin.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Allah mekanları cennet etsin.
Amin. Ekmeğini de al buradan. Ekmek de al.
Hülya Bey, poşet yok değil mi?
Tamam babam.
Allah kabul etsin.
Gelin ablalar, gelin buyurun.
Ver çocuğun eline, sen çocuğun eline ver, annesine götürür o. Arkadaşlar. Gelin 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 arkadaşlar, gelin. Sıradakiler gelsin ablam. Gelsin.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin.
Amin amin ablam, amin.
Gel ablacığım.
Gel nene gel. Verin nenemin tatlısını, ekmeğini. Fatih kardeşim sana da selam olsun. Allah razı olsun kardeşim. Böyle işlere çok imza atıyorsun. Sağ olasın, var olasın. Gel gel gel, gelsin sıradakiler.
Poşet. Gel kızım sana. Poşet vereyim sana. Kardeşim.